Biz Cezzar Ağa ile görüşecektik.
Durun bakalım.
Oo.
Sizi ocak başında bekliyor.
Vallahi şişleyecekler bizi ha. Kardeşim bak ben tedirgin olmaya başladım. Emanetleri de kapıda bıraktık.
Cezzar Ağa bu alemin en büyüklerinden Bedro. Sen sesini çıkarma yeter. Ben halledeceğim.
Kardeşim ben tehlikenin kokusunu alırım. Bak bir sakata gelmeyelim.
Ya sen gel. Cezzar Ağa.
Her tarafı eşitmişsin. Niye geldiniz?
Bir sıkıntımız vardı. Büyüğümüzden akıl alalım dedik ağam.
Yeni mi aklınıza geldi büyüğünüz? Ne adap biliyorsunuz ne yordam.
İşler karışık bu aralar. Ortadan kaybolmak lazım geldi.
Gölgede saklanıyorsunuz. Peki gölgenin sahibi kim?
Sensin ağam.
Öyleyse benden habersiz ne işler çeviriyorsun lan? Hırbo!
Ee, başımızda çok büyük bir bela var Cezzar Bey. Yani e, vallahi Necip kardeşimin hiçbir suçu yok. Daha önce de gelmek istedi ama...
Sen sus. Burada hüküm benim. Sana söz verilirse konuşursun.
Tamam tamam.
Bak, sen bana babanın emanetisin. Kendi başına işler yapıyorsun. Ondan sonra da kuyruğu sıkıştırıp bana geliyorsun. Bu tokat da onun içindi.
Senden habersiz işimiz olmaz ağam.
Öyle mi? O zaman ben anlatayım gizlinizi saklınızı. Babana sıktılar. Sen de gittin onların bacısına sıktın. Ondan sonra adamlarını öldürdüler. Üstüne parana çöktüler. Sonuç? Yetiş Cezzar'a. Çevir şişleri yanmasın.
Ee, kıymetli büyüğüm, eğer bir işiniz varsa biz Necip kardeşimle sizi daha sonra da rahatsız edebiliriz.
Bundan sonra himayemden çıkmayacaksın. Ticaretini benle yapacaksın. Ben de sana yeniden gölge olacağım. Anladın?
Anlaşıldı ağam.
Çık şimdi. Çocuklar adamların adını, mekanları alacak. Gerisini ben halledeceğim. Sen benden haber bekle. Bir daha da benden habersiz hiçbir şey yapma.
Sağ ol Cezzar ağa.
Vallahi Cezar Bey, yani bizi öyle bir dertten kurtardınız ki <clears throat> size ne desek
Bir emrin var mı ağam?
Çık.